Oyunumuzun ismi de Üç Taş. Böyle bir zemin hazırladık. Kartondan yapabilirsiniz. Evinizde silinebilen bir masa varsa onun üzerine çizebilirsiniz. Böyle bir kare ve noktaları belirgin alanlar. Evet, küçükler oyuna başlıyor.
Bir karenin içinde bir çarpı var. Evet, başlayayım mı?
4 kare. Elimizde de benim 3 tane aynı renk taşım. Siz bunun yerine gazoz kapağı, şişe kapağı, düğme kullanabilirsiniz. Evet, rakibimin elinde de 3 tane aynı renkten nesne var. Başla bakalım. Amacımız aynı satırda ya da aynı sütunda aynı renk nesnelerin olması. Şimdi bunları koyduk. Elimizdeki taşlar bitti. Sıra kimdeyse o hareket ettirerek başlıyor. Boş olan alanı.
Başlayayım.
İşler karışıyor.
<laughs>
Şu anda çektiğim için çok dikkatli oynayamıyorum. Rakibimizin alanını kapatmaya çalışmamız lazım. Ama galiba ben kaybedeceğim bu sefer. Ne acaba? Hata yaparsam kazanabilirim. Uuu, burayı kapatmam lazım.
Hmm. Hmm. İki tane gidebiliyor muyduk? Tamam, o zaman buraya geleceğim.
Hayır, bir tane. Bir nokta. Hadi birimiz kaybedelim artık.
<laughs> Bence de çok uzun sürdü. Bu tur normalde çok daha kısa sürüyor.
Diyelim ki ben şöyle bir hata yaptım. Sen de öyle yaptın.
Ve ben de buraya geldim.
Evet, kaldır elini bakalım ve yan yana geldiği için böyle de olurdu. Kazanmış oldu.